Ben Emre, bugün sizlerle birlikte Hungry Shark Evolution oynuyoruz. Ee, bugün buz köpek balığını gösteriyorum. Ben bunu almıştım. Ee, kullanıyorum. Yani biraz çöp. Çünkü yani şey tek atom yani süper dondurucu nefesi var. O yüzden. Ve zaten bu megalodonlar çok kolay yem yapabiliyorum. Buz, buz portalında. Derinlere gittiğimde bana saldıramıyor. Hatta donduramıyor bile. Ama yine de göstereceğim size. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün video on dakikalık olacak. Sanırsanız ee, sıkılıyorsunuz galiba ya da sıkılmış da olabilirsiniz şeyde. Böyle uzun olduğunda. Eğer kısa olsun derseniz e, şey kı, kısa kısa olsun yazın. Uzun olmak uzun ol, olmasını istiyorsanız videonun e, uzun olsun deyin. Ben de yorumlara bakıp ona göre e, şey yapmaya çalışırım. Ayarlamaya çalışırım. Bu her yerden şey yapıyorum. Bu arada bir dakika olmuş. Ee, o. Bu arada bakın az kaldı. Ee, şey e, he şey e, koca baba koca baba almama çok az kaldı. Son bin kaldı. Sonra koca babayı zaten bu videodan sonra göstereceğim. Yani bu videoyu bitirdikten sonra göstereceğim. Yani güzel, bir de çekebiliyor. Koca baba diliyle çekebiliyor şeyleri. Bunun öze bu özelliği değil de yani normal şeyi. Oo. Yam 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 yam. Bunun atom bunun şey buz nefesi var ya, böyle göç yani göç diyorum. Geç yedirdiği için şey ya yani geç yediği için şu oluyor. Bu, bu yüzden sevmiyorum. Evet, donduruyor iyi. Çünkü evet yani saniye saniyesini güzel yapmışlar dondurmanın saniyesini.
Ama yani para kasılacak bir yöntem değil. Ben olsam elektro köpek balığını şey yapardım. Onunla kasılırdım. Baksanıza bununla kasılmaz, kasılmak imkansız. Ve it, itmiyor yani hızlı gitmiyor. Şey yaptığınızda. Böyle itme gücünü kullandığınızda. Hiç hızlı gitmiyor. Bu olayı var ama yine de idare etmeye çalışıyoruz işte. Bu arada idare etmeye çalışıyoruz derken yani dayanmaya çalışıyorum. Böyle böyle kullanmaya. Yani oyunun yapımcısı değilim ben. Lütfen sormayın. Ana yüz elli olmuş. Bunu diğer videoda yani üçüncü videoda, üçüncü video diyorum. Üçüncü bölümde göstereceğim. Şu anda ölüyoruz gibi. Bu arada ben taş, taş harcamayacağım. Bir keresinde e, köpek balığını, hatta altmış altı elmasım vardı. Bir tane büyük beyaz köpek balığıyla görev yapmaya çalışıyordum. Var ya, çalışıyorum çalışıyorum bir türlü şey olmuyor. Ee, şey şu olduğu için yani arkadaşlar ee, şey yani bir de bir sorunum var. Böyle bir de şey var. Böyle çok rahatça karada gidebiliyorum Megalodon olarak. Zaten bir de Leo, Leon'un yani Leon'un şeyin e, heh, Leon'un dört tane ayağı var. Öyle gez, gidebiliyor. Yani bir de yürüyemiyor. Onun şeyi var. Galiba bacakları yani ayakları olmadığı için tek şeyleri var yani. Öyle yürümesi de imkansız. Şey. Yine altın hücumu. Bakın. Ya sabahtan beri şey ya. Sabahtan beri. Ee, arkadaşlar hemen şaka yapayım. Ee, arkadaşlar ölecek gibi durumdayız galiba. Ya da ölmeyeceğiz. Bu arada bu buz, buz dünyasında derin derin yerlere giderseniz buz yerinde orada şey var. Orada böyle çok derine inerseniz bu köpek balığı var. Bunu megalodon olarak yiyebilirsiniz ya da kaplan köpek balığı olarak. Bir fikrim yok ve öldük. Bu sefer taş harcamayacağım. Bir tanesinde altmış altı vardı. Baya kırk o, o kadar bitirmişti ki şey.
<laughs>
Crypto dot com Visa card, a metal card powered by crypto.
Oo.
Every time you spend, you get three percent back instantly. Want more? We've got that too.
Oho.
Paired with a powerful and secure app that lets you manage your digital asset in one place.
altı dakika oldu. Arkadaşlar reklam bitsin, hemen geliyorum.
Don't like fees?
Evet arkadaşlar döndüm. Şey reklam olmuştu. Bir de çok uzun olmasın diye böyle gi- girdim ve başlattım. yedi dakika olmuş gibi görünüyor. Ama şimdi şeye göre oho oho sabahtan beri bir şey var ya, bomba yiyemiyoruz ya. Tek sorunumuz o. Ve karada zar zor yürüyoruz. Bu çok kötü. Bu arada yetmiş beş bine bunu almayın. Ben aldığıma da zaten pişman oldum. O kadar kötü ki ben bile bunu istemiyorum yani, çöp. Bu özel köpek balığı da değil aslında öyle ama var ya, o kadar da şey değil yani, durum öyle güzel değil. Geliştirilmesi gerekir mesela, böyle yaparken hiç şey olmuyor. Hiç e, çok hızlı gitmiyorum böyle itici gücü kullandığımda, sadece böyle. Ama elektrik köpek balığında böyle tam elektrik şeyini kullandığımızda gücünü, yani ittirme gücünü kullandığımızda e, hem elektrik oluyor hem de hızlanıyoruz itici kullanı. İtici gücü kullandığımızda elektrik köpek balığında. Ama bunda kötü olmuş. Sanırsam şey şu olmuş. Sanırsam sanırsam <laughs> neyse arkadaşlar kafam karıştı bir de. Bu arada on dakikada bitireceğim. Haberiniz olsun. Ee, şimdi arkadaşlar şey yapalım hemen. Oho, sabahtan beri bir de bana sabahtan beri saldıranlar var. Bu gerçekten kötü. Sabahtan beri sataşan var. Hani oyunda şu yapanlar var. Hem hakikaten boş yapıyor. Gerçekten.
Tü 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 tü. Pa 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 pa. Yani dondurduğumuzda bir şey olmuyor. Sadece donuyor. Bir de aslında şey e, ateş köpek balığını aldığınızda güzel oluyor. Hem değiyor yüz seksen bin altına. Gerçekten değiyor ama. Çünkü yani bu çöp zaten yirmi beş bin altına da şey var zaten. Elektrik köpek balığı şeyde. Ee, arkadaşlar az kaldı. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Yine öldüm. Her zamanki gibi. Ölün challenge. Oo. Ye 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 ye. Ee, arkadaşlar on dakika olmuş. Videoyu bitiriyorum. Umarım, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için ve bay bay.